Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Yine bir mevki videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir an önce mevkilerin hepsini bitirmek istiyorum. Çünkü hani bir mevkiyi bir haftada bir atmak bilmiyorum çok saçma geliyor. Onun için hızlıca hemen hızlı hızlı mevkileri halledip daha farklı videolara geçmeyi düşünüyorum. Şimdi bugünkü videomuz 8 numara. Biliyorsunuz ki kanalda ön libero ile alakalı bir video var. Ön libero 6 numara. Şimdi bu sefer 8 numara. 8 numara 6 numaranın yanındaki eleman. Yani şu. Burada siz 5 numara olduğuna bakmayın. Bu 8 numara. Şimdi bu adamın yapması gerekenler ne? 1. Yani bu adam hem 6 numaranın yaptığını yapmak zorunda hem de 10 numaranın yaptığını yapmak zorunda yeri geldiğinde. Yani yeri geldiğinde bir savunma yapmak zorunda, yeri geldiğinde hücum yapmak zorunda. Ayaklarının mükemmel olması lazım. Sırtı dönük adamla, yani sırtı dönük oynamayı bilmesi lazım. Oyun görüşünün iyi olması lazım. Çabuk oynuyor bilmesi lazım. Çok seri oynaması lazım. Çok konuşması lazım. Çok koşması lazım. Yani çok fazla şut denemesi lazım. Çünkü uzaktan en fazla şut çekecek mevki bence 8 numara. Çünkü çok fazla ceza sahasının yayının orada boş kalabilir. Oradan uzaktan şutlarla değerlendirebilir. Onun dışında adamın 10 numarasını 6 numara tuttuğu zaman sen adamın 8 numarasını tutacaksın. Veya 6 numarasını tutacaksın. Hücuma gelen adamı sen tutmak zorundasın. Çünkü 10 numara çok fazla adam karşılamaz. Yani 10 numara takımın yeteneklisi olduğu için çok fazla karşılamaz yani. İşte 8 numara bunları yapması lazım. Dediğim gibi yeri geldiğinde 6 numara gibi bir oyunu kesmesi lazım. Topu kesmesi lazım. Müdahale etmesi lazım. Kayarak müdahale yapabilir. İşte ayakla müdahale yapabilir. Havada müdahale yapabilir. Bunları yapması lazım. Günümüz örneğinde Valverde, işte Toni Kroos veyahut da şu an bence Bruno Fernandes de bir yavaş yavaş 8 numara gibi oynuyor. 10 numara gibi oynamıyor. 8 numara gibi oynuyor. Veyahut da Vitinha. Vitinha bir 6-8. Yani Vitinha 8 numara aslında. Oradaki 6 numara aslında Joao Neves. Normalde PSG'deki 6 numara bence Joao Neves. Vitinha 8 numara gibi oynuyor çünkü. Veyahut da Türkiye'deki Fred gibi, Gedson Fernandes gibi, Mario Lemina gibi, bunlar gibi oynamanız lazım ki göz önünde çıkın. Yani tek top yapmanız lazım. Orta sahadaki her adamın yani zaten maksimum topa dokunması pasla birlikte 2 arkadaşlar. Yani tek kontrol pas ya da tekte pas. Oyunu hızlıca, yani oyun buradan geldi, şak adam var. Hemen şak buraya dönme. Buraya dönme. Hemen bak şöyle sırtını dön, tak kanada, tak beke, tak ya da şuraya ver, şuraya ver, çık buraya, bir daha al, buraya ver, gel buraya, al, ver, al, Ver. <clears throat> Bunları yap, hızlı hızlı paslaşmanız lazım. 8 numaranın işi pas, pas, pas. Pas, oyun zekası, oyun görüşü, hızlı oynama, çabuk oynama. 8 numaranın yapacağı tek şey bu arkadaşlar. Bunları yaparsa başarılı olur. 8 numaradan tek beklenen şey bu. 8 numaradan kimse stoper gibi kayarak müdahale yapmasını beklemez. Ha, yeri geldiğinde bir 6 numara gibi müdahale yapması lazım. Yeri geldiğinde mecburen durdurması lazım adamı. Adamı mecburen durdurması lazım. Eğer adamı durduramazsa zaten gol fırsatı olur arkadaşlar. Yani bunları yapması lazım. Ama yeri geldiğinde, yani yeri geldiğinden kastım şu. Genelde bunu yapması lazım zaten. <clears throat> Genelde şimdi 8 numara genelde şunu yapması lazım. En önemli şey pas arkadaşlar. Bir 10 numara gibi araya salması lazım. Araya salıp kanadını kaçırması lazım. Forvetini kaçırması lazım. Bekini kaçırması lazım. 10 numarasını kaçırması lazım. Veya kendisi de kaçabilir. Yeri geldiğinde bir 8 numara, bakın şöyle şuraya doğru getireyim şu adamları. Bakın şurada 10 numara şurada top aldı değil mi? Oyun sıkıştı. Hop arkaya kaçar. Hop uzun top. Bunları yapabilir. Bir kanat gibi araya kaçabilir. 8 numara futboldaki bence en özgür mevkilerden bir tanesi. Çünkü rahatsın. Hem 10 numara gibisin hem 6 numara gibisin. İkisinin de ayrı ayrı yapabildiği görevi sen tek başına yapıyorsun. Onun için işin çok zor. Onun için rahat oynaman lazım. Özgüvenli oynaman lazım. Özgüvenli değilsen, heyecan yapıyorsan 8 numarada oynayamazsın. Sırtın dönük oynamayı bilmen lazım. Çevre kontrolü yapman lazım. Bol bol çevre kontrolü. En önemlisi zaten orta sahada çevre kontrolü. Çevre kontrolü yapmadığın an yani topu kaybedersin. Adam gelir basar alır. Çünkü kanattaki gibi değil veya forvetteki gibi değil veya bekteki gibi değil, stoperdeki gibi değilsin sen. Hem her an arkanda bir adam olacak. Her an adamla böyle yani sıkı bir mücadele halinde olacaksın. Onun için çevre kontrolü önemli. Tek pas yapmayı bilmen lazım. Bir anda dönüp araya salman lazım. Ayakların onun için iyi olsun arkadaşlar. Sürekli pas yap. Sürekli bireysel idmanda al duvarı karşına, al ver, al ver, al ver, al ver. Tek tek pas yap. Kontrol et. Dribbling yap, ver. Senin işin pas. Pas, pas, pas. Senden kimse 70 metreden, yani 70 metre depar at, 80 metre sprint at veya 70 metreden 90'a vur. Kimse istemez. Senin tek yapacağın iş pas. Senin tek yapacağın iş hücum adamlarını topla buluşturmak, 10 numaranı topla buluşturmak ve savunmanı rahatlatmak. Savunmayı rahatlatacak adam 6 numara değil 8 numaradır. 6 numara ilk pası alır ama daha sonradan o savunmayı rahatlatacak adam 8 numara. 8 numaranın ayakları ne kadar iyiyse 6 numarada o kadar iyi performans verir ki. Çünkü 8 numara koşmayacak. 6 numara koşacak, basacak, alacak, 8 numaraya verecek. 8 numarada hop dağıtacak topu. Bu.
Yani futbol çok basit aslında ama hani işte herkes atıyorum 6 numara ben 8 numaranın görevini yapayım, 8 numara ben kanadın görevini yapayım, kanat ben forvetin görevini yapayım diye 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 futbolu zor hale getiriyorlar. Herkes kendi mevkisinin işini yaparsa zaten futbol çok basit. Yani neden İspanya'da çok iyi oynuyorlar veya Almanya'da veya İngiltere'de niye futbolcular çok iyi oynuyor? Çünkü herkes kendi mevkisini yapması gerektiğini biliyor. Ama Türkiye neden oynayamıyor? İşte biz Türk'üz. İşte arkadaşım hata yaparsa onu kapatmam lazım. Arkadaşım orada oynayamıyor, ben oraya geçeyim. Tamam, bunlar doğru. Arkadaşın hata yaparsa kapatmak zorundasın ama arkadaşın oynayamıyor diyor. Onun yaptığı görevi yapmak zorunda değilsin. Yedekte adam var. Yedekte adam var. Sen önce kendi işini yap. Kendi işini %100 doğru yapabiliyorsan sonra ekstraya gir. Sonradan ekstraya gir. Bunları unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi ayaklarınız iyi olsun. <laughs> Gerçekten ayaklarınız iyi olsun. Pas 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 yani. Yani 8 numarada tek yapacağınız iş pas pas pas. Xavi, Iniesta'yı bol bol izleyin. Valverde'yi izleyin. Toni Kroos'u izleyin. Yani Jude Bellingham'ı izleyin. Bunları izleyin arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.